03 Medya tarafından hazırlanan, Fox TV ekranlarında yayınlanacak olan Benim Adım Farah dizisinin başrol oyuncuları belli oldu. Dizinin kadın başrol oyuncusu, geçen tanıtımdan da belli olduğu gibi Demet Özdemir oldu. Özdemir'in dizide partneri, erkek başrol oyuncusu ise Engin Akyürek oldu. Aslında dizinin kadın başrol oyuncusu Aslı Enver olacaktı, fakat güzel oyuncu hamile kaldığından onun yerine Demet Özdemir davet edildi. 2022 yılının Eylül ayında ekranlarda olması beklenen bu dizi bir doktor dizisi olacaktır. Bu dizide de Demet Özdemir, Farah Doktor karakterini canlandıracaktır. Dizide Doktor Farah'ın oğlu amansız bir hastalığa yakalanacak. Tedavisi için ise çok ciddi bir para lazım olduğundan Doktor Farah, oğlunu tedavi ettirmek için mafyanın temizlikçisi olmak zorunda kalacak. Dizide Engin Akyürek'in hangi karaktere hayat vermesi henüz belli olmasa da ancak dizide başrol oynaması kesinleşti. Ayrıca dizide Fırat Tanış, Oktay Çubuk ve Ali Sürmeli gibi ünlü isimler de yer alacaktadır. İyi seyirler.